Dolapta dört yüz gram kıymam var. Aynı şeyleri yapmaktan da bıktım artık. Değişik tarifler denemek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Karıştırma kabıma dört yüz gram kıymamı, orta yağlı dört yüz gram kıymamı ekledim. Daha sonra bir orta boy soğanı ince ince doğrayarak karıştırma kabıma ekliyorum. Baharatlamadan önce bu karıştırma kabında güzelce karıştırıyorum. Soğanlar ve kıymalar iyice birbirine karıştıktan sonra sıra baharatlama aşamasına gelecek. Dediğim gibi bu birazcık değişik bir tarif ve kendi yorumumu kattığım bir tarif. Bu yüzden ben sevdiğim baharatları koyuyorum. Birazcık kekik, birazcık nane, birazcık pul biber, peşine kimyon, bolca kimyon. Tuzu ekliyorum, karabiber ekliyorum, kırmızı toz biber ekliyorum. Daha sonra da ince kıyılmış maydanozları ekleyerek tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Koyduğum ölçüler ise çay kaşığı ve tatlı kaşığı arasındaki ölçüler. Bu ölçülerin ayrıntılı hallerini ve tarifin ayrıntılı halini açıklamada bildiriyor olacağım. Güzelce karıştırmaya başlıyorum. Bu aşama önemli. Ne kadar güzel karıştırırsanız, ne kadar birbirlerine güzel karışırsa köfte harcımız daha sık olacak ve çöpte de güzelce duracak. Görmüş olduğunuz çöpler çöp şiş değil aslında. Kalın çöp şiş diye geçiyor. Lütfen marketten alırken buna dikkat edin. Harcımız hazır. Şimdi sıra geldi çöplere bu harcı takmaya. Ee, yaklaşık iki köfte kadar yetecek, yani seksen doksan gramlık kıymayı elime alıyorum. Daha sonra sol elimle form vermeye çalışıyorum. Bu aşama birazcık ilk başta yaptığınız zaman olmuyormuş gibi olabilir. Ama lütfen paniğe kapılmayın. Elinizi özellikle ıslatarak yaptıktan sonra benim de yaptığım gibi her tarafı birbirine yakın bir ölçüde bir çöp şiş hazırlayabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde bir kez daha göstereyim. Sağ elime çöp alıyorum. Sol elime ise köfte harcını alıyorum. Köfteyi birazcık sıkılaştırdıktan sonra çöpü içerisine doğru ittiriyorum. Daha sonra çöpün etrafındaki bu eti, bu harcı, köfte harcını çöpe güzelce saplamaya çalışıyorum. Bu aşamada elinizde biriken şeyler yavaş yavaş zaten ete yapışacaktır. Lütfen elinizi ara ara ıslatmayı unutmayın. Çöp şişlerim hazır. Fırın tepsisine fırın kağıdını serdim. Daha sonra da çöp şişleri diziyorum. Şu andaki bu görüntü gece çekimi olduğu için çöp şişlerin rengi biraz kötü gözüküyor. Ama aslında daha kırmızılar. Lütfen beni idare edin. Yaklaşık yirmi dakika sonra alt üst kızarma pozisyonunda ve iki yüz yirmi derecede güzelce çöp şişlerimi kızarttım. Dumanı üzerinde bir bulgur pilavı, yanında da sumaklı bir soğan ekledim. Bazlama veya lavaşla çöp şişlerime bir yatak hazırladım. Daha sonra üzerlerini örtüyorum. İki tane sivri yeşil biberle de süslememi gerçekleştiriyorum. Değişik bir tarif oldu. Çocuklarınızın beğeneceğine, eşinizin beğeneceğine eminim. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.